Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Discord serimizin beşinci bölümündeyiz. Bugün çekiliş botunu yapacağız arkadaşlar. Çekiliş botunu sunucumuza ekleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle Google'a give away bot yazıyoruz. Şu şekilde. Yine ben linkini açıklama kısmında bırakacağım. Arkadaşlar sitesine girdikten sonra botun buradan Add to Discord, yani Discord'a ekleye basıyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan çıkan yerden istediğimiz sunucuyu seçiyoruz. Yetkilendire basıyoruz. Ben bir insanıma basıyoruz. Sunucuya eklendi gördüğünüz gibi. Teşekkürler diyor sunucunu, botumuz sunucumuza eklediğiniz için. Arkadaşlar buradan sonra yapacağımız tek bir şey var. Sunucumuza giriyoruz. En basit botlardan biri. Burada bir tane oda arkadaşlar, çekiliş odası yapabilirsiniz. Ee, mesela çekiliş room gibisinden bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra o odaya geliyorsunuz. Sadece şu G create pardon slash G create şu create'e basıyorsunuz, yani çekiliş oluştur. Buradan sonra arkadaşlar zaman mesela bir dakika olsun. Kaç kişi kazanacak? iki kişi kazansın. Ödül işte ev diyelim mesela. Açıklaması ev çekilişine katılmak için emojiye basınız falan. Gönder diyorsunuz. Ve çekiliş bu kadar arkadaşlar. Böyle basarak katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi katılımcılar bir. Arkadaşlar bu botumuz bu kadardı. Diğer tüm videoları izleyebilirsiniz. Bayağı bir bot videomuz oldu şu anda. Yani hepsini izlemenizi öneririm. Aşağıda Discord açıklama, e, açıklamalarda Discord kanalımız var. Oraya gelirseniz yapamadığınız şeylerde yardımcı oluruz. Bu kadar.